Saçlı deriye ve yüz, kol ya da bacaklar gibi vücudun bazı bölgelerine yerleştirilen yüzeyel elektrotlar vasıtasıyla kayıt işlemi gerçekleştirilir. Elektrotlar yerleştirilmeden önce çeşitli jeller ya da alkol yardımıyla saçlı deri temizlenir. Pasta denilen koyu kıvamlı bir krem ile elektrotlar yapıştırılır.
Çekim sırasında gözlerin açılıp kapattırılması, ışık uyarana baktırılması ve hızlı soluk alıp verme şeklinde ardı sıra bir takım aktivasyon yöntemleri uygulanır. Bu yöntemler çeşitli nörolojik hastalıklara bağlı anormal aktivitelerin ortaya çıkmasını kolaylaştırır.
EEG incelemesinin rutin yani uyanıklık EEG ve uyku uyanıklık EEG olmak üzere başlıca iki tipi vardır. Rutin EEG hasta uyanık haldeyken gerçekleştirilir. Uyku uyanıklık EEG tetkikinde ise hem uyanıklık hem de uyku sırasında kayıt yapılır. Her iki incelemede video kaydı da alınabilir.